Bu düz hazne alın kaynağını kontrol etmek için bir haznedir. Bu vakum pompamız. Burada köpüklü su deterjanla elde edilmiş. Önce deterjanlı suyu düz kaynak olduğunu varsaydığımız, alın kaynağı olduğunu varsaydığımız düzleme sürüyoruz. Yapıştırıyoruz. Vananın kapalı olduğuna, vakum yapabileceğine dikkat ediyoruz. Ve vakum pompasını açıyoruz. Hafifçe aşağı bastırıyoruz. Gördüğünüz gibi vakum tuttu. Son derece inceldi. Herhangi bir kaçak yok. Eksi bir at, A P U'ya kadar, atmosfere kadar emiş yaptı. Vakum pompasını kapıyoruz. Kontrolümüz bitmiştir. Vakumu dışarı salmak için vanasını açtık. Şu anda serbest. Bir daha yapalım. Hızlı bir tekrar yapalım. Vakum vanasını kapadık. Pompamızı açtık. Hafifçe bastırdık. Vakum aldı. Zaten sesi değişiyor pompamızın. Eksi bir bara kadar aldı. Ve şu anda çeksek de gelmez. Kapatıyorum. Vakumu boşaltıyorum. Düzlem hazne kontrolümüz bitmiştir.